Herkese Revenger Online bölüm üçten selamlar arkadaşlar. Son bölümde yetmiş M paramız vardı. yetmiş M'i satıp on bin, on bir bin cash almıştım. Ee, biraz zararlı satmışım. Haberim yoktu yani, G B fiyatını siteye bakıp satmıştım. Siteye bakıp öyle sattım. Biraz ondan zarar etmişim. Bir de pazara baksaydım geniyeler falan daha ucuzmuş. Geniye çek, karları geniye çekeyim, pot çekeyim falan diye G B'yi sattım. Onun beş bin altı bin K C'si duruyor. Onunla bir tane daha B P açacağım. O şu an gördüğünüz ekrandaki karakterin yerine ana karakterim olarak onu kullanacağım. Böyle son kalan itemleri pazara koymuştum. Hepsi satılmış, potlar vesaire. M D'ler de satılmış. Bunları bir toplayayım. Onun dışında beyler, karakterleri Xpre'de kasıyordum. altmış dokuzda X'ten çıkardım. Ee, D C'ye aldım. Hepsi D C Pre'de. Hatta şey G B yüksek diye Noah, Noah'ları da bastırdım. Dün yani otuz bir Ağustos saat yirmi üç buçuk gibi çarları buraya bırakmıştım. Yani daha doğrusu üzerindeki şeyleri toplamıştım en son bölümde. yirmi dört saat olmuş. Bugün bir Eylül. Yine saat yirmi üç otuz, hatta otuz yedi geçiyor. Çarların üzerlerindekini tekrar top-, toplayacağım. Çarlar bu arada yetmiş bir oldu D C Pre'de. Ben şey yaparım diye, questlerini yaparım, ellerine takarım diye hep bekletiyordum. İtem falan yapmamıştım. Ama quest'le ilgili güncelleme gelmiş. Daha doğrusu ilk, diğer oyunda quest'leri yapabiliyordum ama burada iki yüz elli kill, on atrot, riot falan istiyor. Yani yapması çok zor. iki yüz elli kill demişim. iki bin beş yüz kill. Yani bunu yapan helal olsun. Ben onunla uğraşamam, yapamam yani. Onun için gelen G B ile çarları güçlendireceğim. İyi falan alırım. Diğerlerine M D alırım. F P set falan yaparım. Hatta F P set yapmam. Direkt plate set yaparım. Onun dışında çarların üzerlerindekilerini ben bir toplayayım. Bakalım yirmi dört saatte ne kasmışız. Hatta şeylere girdim. Hepsinin M S'lerine girdim. Bir on altı tane falan M S'ye girdim. Toplam on altı tane falan M S vardı. Onlara girdim. Onlar sürpriz olsun. Trade'le hepsini toplarken göstereceğim. Ne droplar atmış. Ee, üstte üzerlerindeki Sadece kağıtları buna toplayacağım. Bir de potları toplayacağım. Kalan diğer hepsini satacağım. Elixir falan da koyabilirim. Diğerlerinin hepsini satacağım. Nakit coins ile beraber hepsini göstereceğim. Coins bu arada dediğim gibi Noah bastığım için fazla gelmiş olabilir. yirmi dört saat için. Bir toplayayım bakalım ne kadar para kasmışız. Bir de e, Priest'te hel attığı için şey yapmadım. Fest kırdırdım onun. Bir tane vardı üzerinde. Bir buçuk iki falan oradan bir para gitti. Ama droplar güzeldi. Droplardan onların parası çıktı diyebilirim. Şimdi beyler ben bunları toplayayım. Teker teker size de göstereyim. Ne var ne yok diye. Ben toplayayım. Topladıktan sonra gelirim. Evet beyler. Hep bütün çarların hepsini topladım. Ee, başta pazardan bir para almıştım. O ne kadardı bilmiyorum. Onu ekrana yazarım ben videoyu editlerken. Şimdi şöyle bir tane Old Diamond, bir tane daha Old Diamond. Bunlar bugün şeyden gelenler. M S'den gelenler bunlar bugün. Bir tane Old Silver Earring, bir tane Old Shio, bir tane daha Old Shio, bir tane Old Priest Earring, üç tane de Old Red Dragon Neck, bir tane de Old Gate Earring, bir tane de Old Crystal Earring. üç bin yüz kırk tane bot, yirmi üç tane S T R kağıdı, yirmi dokuz tane Dex kağıt, yirmi altı tane H P, otuz iki tane de Magic altmış. Bence güzel farm. M S'lerden de şanslıydık. Birine girdiğimde altı tanesinden hiç atmadı. Birinden altıda beş falan aldım galiba. Güzel farm attık. Şimdi şunları bir hesaplayayım, ben hemen dönüyorum. Ne kadar ediyor bu kağıtlar?
Beyler yüz on tane varmış. yüz on çarpı üç yüz otuz üç hem de burası yapıyor. Yani bir G B'ye yakın para kasmışız. Old takılar hariç, bir de potlar hariç. Potlar da üç K'dan satılıyordu. Yine tekrar bir bakarım kaç K'dan satılıyor diye. Şimdi bu parayla çarlara biraz item yapacağım. Bir de şey yapayım. Geniye falan alayım pazardan. Pazara inelim bakalım geniye ne kadarmış. Biraz geniye alalım. Bunları da bir tane çara vereyim, satayım hemen. Kağıtlara. Hemen geliyorum. Evet beyler, bunları da sattım. Yani bir G B bir para olmuş. Başta dediğim gibi pazardan ne kadar geldi oraya dikkat etmedim. Onu yazarım. Şimdi gidelim pazara. Bir pazara bakalım, bir de bunların fiyatlarını hesaplayalım. Hem de yeniyelerimizi, potlarımızı alalım. Evet beyler, pazara geldim. Diamond ringlere bir bakayım. Bunları preslere koyacağım büyük ihtimalle. yirmi bir yedi yüz elli. Öyle not alayım. X X Diamond diye. yirmi bir yedi yüz elli. Old Geç dört buçuk da buna da. dört buçuk. Bu neymiş? Kristal. Kristal. Kristal erik. üç M de buna da. Başka Shio vardı. Shio. O Shio'lar pahalıymış ya. Shio yedi üç yüz. X diyelim buna da. Başka ne vardı? Silver. Gold Silver Earring. on iki M. Gold Silver on iki diyelim. Bu neymiş? Priest.
Bu da bin üç yüz. bin üç yüz. Bunu kır, bunlar şu işe yaramayanları kırdıracağım büyük ihtimal. Red Dragon'a bakayım ne kadarmış. beş yüz K. üç X. Red Dragon. beş yüz K. Başka bakmadığımız kalmadı herhalde. Potlara da bakayım bir beyler. Potion. üç dört yüz. dört yüz. Kaç tane var? yüz kırk bir. üç K'dan hesaplasak bunu.
Evet beyler, burada e, bir tane geni aldım. Onu pazardan bin yüze aldım. Diğerlerini de yan karakterdeki, yani yan account'tan K C vardı. Onu aldım. K C dediğimde cash. Ağız alışkanlığı. Botları da ondan aldım. Yani para harcamadım. Şimdi iki tane e, Exec X i'yi aldım burada. Onları çarlara koyacağım. Yavaş yavaş böyle yapacağım. Şu an G B değerli olduğu için yani G B ile bir şey almak çok mantıksız bence. G B değerliyken satmak lazım diye düşünüyorum. Onun için ben de Kerem Aktürkoğlu gibi paraya değiştim her şeyi. Şaka bir yana beyler, yani otuz üç otuz üç müydü? otuz üç T L'den, yani bir M otuz üç T L'den sattım. yetmiş bir M sattım. iki bin üç yüz kırk T L'ye sattım. Yani şimdilik e, ufak tefek şeyler aldım. Ne aldım? X i'yi aldım. Artı üç yaptım bunları. İki tane B P'ye koydum bunları şimdilik. Yani slota K S geldikçe çağları dizerim ama şu anda ihtiyaç yok. Ana hedefim ana çarımı dizmek. Ana çarımı güçlendirmek. İşte ana çarımla etkinliklere gideriz. C Z'ye gideriz. Onu yani bir tane slota oturmak hedefim. Bir slotta o kasarsa daha iyi olur benim için. Onun için ilk önceliğim o. Yani slotlara K S falan gelirse de on, onu silah olarak kullanacağım. Onun için şimdilik böyle bir karar verdim. Yani her zaman satmayacağım tabii de. Şimdi satmam gerektiği için sattım. Ama bundan sonra süreç nasıl ilerler bilmiyorum. Bakalım duruma göre değerlendireceğiz.
Şimdi şu geniyeleri ve potları verelim çarlara. Ondan sonra devam edelim. Beyler üçüncü bölümde böyle olsun. Ee, yani bu, bu bölümde bayağı güzel para kazandık. M S'ler güzel drop attı. Şanslıydık. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.